Hepiniz Pakette Bilim Deney Zamanı'na hoş geldiniz.
Deney zamanına hoş geldiniz.
Bugünkü deneyimiz normalde Pakette Bilim projesiyle 5. sınıf öğrencilerimizle yaptığımız kendi şişen balon deneyi. Bu deney sayesinde öğrencilerimiz kimyasal reaksiyonları ve bu reaksiyonlarla oluşan farklı tepkimeleri görebiliyor.
Öncelikle malzemelerimizi tanıtmak istiyoruz. Bu malzeme için bir tane pet şişe, bir çay bardağı sirke, bir paket karbonat veya bunu 5 çay kaşığı karbonat olarak da alabilirsiniz ve bir tane balona ihtiyacımız var. Bu çok daha basit ve evde yapabileceğimiz bir deney.
Her yaş grubuna uygundur deney. Bunu da ailenize veya arkadaşlarınıza yapabilirsiniz.
Evet. Öncelikle bir çay bardağı sirkemizi pet şişemize dolduruyoruz. Daha sonrasında bunları kimyasal tepkimeye sokacağımız için hemen karbonatı pet şişenin içine dökmek yerine balonumuzun içine dökeceğiz.
Balonu açmak için
Bunun için yardıma alabilirsiniz. Biraz daha zor bir iş diğerine göre. Bir paket karbonatın hepsini rahatça balonun içine dökebilirsiniz. Şimdi
dışarıda karbonat kalmadığına emin olun ve bu şekilde bütün karbonatın balonun içine girdiğine emin olabilirsiniz.
evet. Daha sonrasında şimdi kapağına bağlayacağız. Fakat hemen ilk olarak balonu ters çevirmeyeceğiz ki anında kimyasal tepkimeye girmesinler ve daha rahat olacak tepkimeyi görelim. Şimdi karbonatı sirkeyle birleştireceğiz. Ve gördüğünüz gibi burada aslında köpüklenme olurken aynı zamanda balonumuz da şişiyor.
Çünkü bu sirke ve karbonat arasında oluşan kimyasal tepkime ile iki madde birleşerek yeni bir madde oluşturuyor ve ikisi de asla sirke ya da karbonata geri dönemeyecek. Çünkü moleküllerine kadar içerikleri değişiyor ve bu kimyasal tepkime sonucunda bir gaz oluşuyor ve bu gazla balonumuz da şişiyor.
Evet. Deneyimize katıldığınız için teşekkürler.
Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.